Şimdi anlaşmalı boşanma özellikle son dönemde bu iki bin iki ile birlikte, iki bin ikideki Medeni Kanunumuzun yürürlüğe girmesiyle birlikte bu mal rejimleri de bir yandan bu anlaşmalı boşanmanın yapılmasını kolaylaştırdı. Diyeceksiniz anlaşma ne kadar bize özgü, ne kadar anlaşabiliriz? İşte sulh, arabuluculuk sistemleri Türkiye'de ne kadar tutuyorsa anlaşmalı boşanma da o kadar tutuyor. Tabii bir yönden devam eden evlilikler bir şekilde sona ermek zorunda. İşler bunu meydan muharebesi şeklinde sona erdirirsiniz. İşte adliyede bağırış çağırış, akrabaların birbirini dövdüğü, işte bazı adliyelerde birbirinize terlik attığınız falan filan veya işte çocukların ailenin tanık olarak getirildiği, işte ne diyelim amiyane tabirle her türlü rezaletin ortaya çıktığı şekilde boşanmalar olabilir. Veya daha medeni bir şekilde birazdan göreceğimiz şartlarını da açıkça inceleyeceğimiz, ayrıntılı olarak değineceğimiz anlaşmalı boşanma yoluyla evliliğin sona erdirilmesi de mümkün olabilir. Medeni Kanunumuzun yüz altmış altıncı maddesinin üçüncü fıkrasında düzenlenmiş. Yapılan anlaşma şarta bağlı olmamalı, tam bir mutabakat sağlanmalı. Hakimin yapmış olduğu değişiklik hususunda taraflar anlaşılmamış, anlaşamamış ve dava reddedilmiş olabilir. Ne yapılabilir? Sonradan anlaşarak anlaşmalı boşanma yoluna gidebilirler veya bu çekişmeli tek başına boşanma davası açılması mümkün olabilir. Şimdi biraz önce sorularda geldi tabii, onu son kısımda açıklayacağız. Asgari muhtevası, asgari içeriği ne olabilir? yüz altmış altı üç demiş ki boşanmanın mali sonuçlarıyla çocukların durumu. Ama tabii sınırlayıcılık yok, niteliğine uygun düştüğü ölçüde asgari içerik dışındaki bazı diğer konulara da anlaşmada yer verilebilir. Bunları zaten birazdan ayrıntılarıyla göreceğiz. Ha, genel sınırımız nedir aslında? Türk Borçlar Kanunu madde yirmi yedide düzenlenmiş olan sözleşme özgürlüğüne getirilen sınırlamalar burada da dikkate alıyoruz aslında. Kanun, genel ahlak, adab, kişilik haklarına aykırı olmamak şartıyla burada her konuda serbestçe anlaşmak mümkündür değerli arkadaşlar. Hisse daire belirlenebilir mi derken Enes Bey, orada şuna dikkat etmek lazım. Bu iştirak nafakası olarak kabul edilir mi, edilemez mi? İlk planda buna bakacak olursak buna iştirak nafakası için yapılmış bir düzenleme demek daha doğru olacak. Ha diyebiliriz ki biz bunu iştirak nafakası olarak düzenlemedik. Bunu ayrıca veriyoruz. Taraflar bu hususta bu şekilde beyanda da bulunabilir. Yok bulunmuyorlarsa orada bunun aslında iştirak nafakası olarak yapılmış e, olacak hususu şey e, iştirak nafakası olarak kabul edilmesi gerekecek.